Bu evde son videomuz ve hoş geldiniz. Birazdan bu evden taşınıyoruz. Bu evde bir yıldan uzun zaman geçirdik. Gerçekten çok güzel tecrübeler, çok güzel deneyimler yaşadık. Ama yeni tecrübelere yer açmak için taşınmanın vakti geldi.
Özellikle burada en sevdiğim şeylerden birisi burada oturup muz ağacına gelen kuşları izlemekti. Orada da yeni eğlencemiz, başka kuş arkadaşlarımız olacak belki ve Çiçek Kız'la yeni bir maceraya çıkıyoruz.
Taşınmamızın en önemli sebeplerinden birisi bu evde hayvan beslemek yasak. Yılbaşında yaşadığımız bir olay da bizim taşınmamıza vesile oldu diyebilirim. Yani bu sayede cesaretlendik. Hemen onu anlatıyorum şimdi size.
Yılbaşı akşamı saat sekiz dokuz gibi havai fişek gösterileri başladı ama çok yüksek gürültüler vardı. İlk aklımıza gelen şey sahildeki köpekler oldu. Eşimle konuştuk, acaba korkuyorlar mı, ne durumdalar diye. Normalde yılbaşı gecelerinde genelde evde geçiririz. Öyle dışarı çıkma gibi bir alışkanlığımız yok. Köpeklerin de çok korkabileceğini düşündük. Çünkü birçoğu sahilde yaşıyor ve havai fişek gösterileri de sahil boyunca devam ediyor. En azından bir çıkıp bakmak istedik. Sahilde zaten hiç köpek kalmamış. Hepsi bir yere kaçışmışlar. Biz üç tanesiyle karşılaştık. Önce prensesle karşılaştık. O an onu kurtaramayacağız tabii ki ama en azından korkusunu biraz olsun hafifletmek için yanında durduk. Hemen peşine Sky'ı da bulduk. İkisi de çok korkmuş haldelerdi. Nefes nefese kalmışlar koşturmaktan. Bizi gördüklerine çok sevindiler. Sonra bizim yanımızdan ayrılmadılar zaten. O gün dedik keşke eve gidebilseydik, yasak olmasaydı ve bunları alıp eve gidip güvenli bir ortam sağlasaydık. En azından korkuları geçseydi diye. Bir tane boş, hiç kimsenin olmadığı, sadece sahibinin ve çalışanlarının olduğu bir restoran gördük. Ve sakin olduğu için oraya oturmaya karar verdik. Onlar da yardımcı olmaya çalıştılar, hayvansever çıktılar. Ve saat tam on ikide çok daha büyük havai fişek gösterisinin başlayacağını söyledi. Kafede durup köpeklere yardım edebileceğimizi söyledi. Orada otururken birkaç dakika sonra Çiçek kızı da gördük. O da hemen geldi yanımıza. Biz o gün gece ikiye üçe kadar orada restoranda üç köpek, iki çalışanları ve bir de onların kendi köpekleri vardı. Orada geçirmek zorunda kaldık. Saatler geçtiği için orada, e, sohbet etme fırsatımız da oldu. Orada restoranın sahibi bizim nerede oturduğumuzu, köpeğimizin olup olmadığını sordu. Biz de durumdan bahsettik. Evimize köpek almak yasak olduğu için köpek besleyemiyoruz dedik. O da hemen benim bir, e, evim var, isterseniz oraya taşınabilirsiniz. Çok da uygun vereceğim size dedi. Yarın için randevulaştık. Evi görmeye gittik. Ev inanılmaz küçüktü gerçekten. Sadece yatak odası, küçük bir mutfağı ve tuvalet banyosu vardı. Oturma alanı bile yoktu yani. Ama evin en cazip yanı küçük bir bahçesi ve küçük bir balkonu vardı. Ve bahçenin de üstü kapalıydı. Biz o bahçeyi bir oturma alanına çevirebiliriz diye düşündük ve kabul ettik eve taşınmayı. Kendi ev sahibimize de söyledik taşınacağımızı. Biz hazırlıklara başladık hemen. Evi toparlarız, şöyle yaparız falan planları yapmaya başladık.
Hemen koli almaya ve çiçek için alışveriş yapmaya çıktık.
Bir an önce toparlanıp taşınmak istiyorduk. Bahçeye dikeceğim çiçekler bile planlanmıştı.
Koltuk örtüsü ve e, kutu almaya geldik ama burada pek aradığımız şeyleri bulamadık. Şimdi başka bir yere bakacağız. Ama burası evin eksiklerini gidermek için çok güzel bir yer. Eve yerleştikten sonra eksiklerimizi e, tamamlamak için buraya gelebiliriz tekrar. Aa, çiçek kızı bunu alalım.
Olur.
iki üç gün geçtikten sonra kadın ev kiralamayı bize iptal etti. Çok yoğunum ve şu an bununla ilgilenecek vaktim yok dedi. Biz de o an biraz hayal kırıklığına uğradık ama hemen yeni bir plan yaptık. Başka evler bulabiliriz diye düşündük ve hemen araştırmaya başladık. Yaklaşık bir yirmi gün kadar ev araştırdık. Burada hayvan kabul eden ev bulmak gerçekten çok zor. Turistik bir bölge olduğu için hem evlerine zarar gelmesini istiyorlar hem de biz çıktıktan sonra hayvan alerjisi olan bir kiracıya denk gelme endişesiyle çok fazla göze alamıyorlar bunu. Bu yüzden ev bulmamız biraz uzun zaman aldı ama sonunda burayı bulduk. Bu süreçte de bayağı keyif aldık çünkü köpek sahiplenmenin, yani aslında çiçek kızı sahiplenmenin verdiği heyecan vardı bizde. Evi bulur bulmaz hemen toparlanmaya başladık zaten. Eşyalarımız çok az olduğu için toparlanmak uzun sürmedi. Eski evimize biraz daha uzak, yaklaşık kırk beş elli dakika uzaklıkta. Adanın bir ucu aslında. Ama o kadar sessiz, sakin, tam istediğimiz gibi. Belki yılbaşında köpeklere bakmak için dışarı çıkmasaydık bugün hala bu planımızı gerçekleştirmiyorduk. Onun görevi bizi buraya taşımakmış. Bu arada eski evimiz bizim için çok konforluydu. Her yere yakındı, sahile beş dakika. Her gün beslemeye gittiğimiz köpeklere çok yakın. Ev sahibimiz gerçekten çok iyiydi. Oturduğumuz yer tertemizdi ve tüm ihtiyaçlarımızı karşılıyordu. Ama oturduğumuz evin bahçesinde kedi bile göremiyorduk. Hatta biliyorsunuz orada kuş beslemeye çalışıyordum balkonumda. Burası da yine sahile çok yakın. Sessiz, sakin, huzurlu, temiz bir ortam ve en güzel yanı bir sürü kedi köpek var. Herkesin evinde birkaç kedi, belki birkaç köpek. Kapılarımızın önünde bakabiliyoruz. Bu bizim için en önemli şey. Tamamen yerleştik evimize de.
Akşam saat altı Altı buçuk şu anda ama daha bir tane koli var. Yerleşmeyen eşyalar var. Mutfakta her şeyi tekrar baştan baştan yıkıyorum. O yüzden bayağı vaktimi aldı. Mutfak maalesef şu an hala yerleşmedi. Son bir kutum kaldı. Bunu da yerleştireceğim. Biraz yarına da kalacak gibi görünüyor. Daha hiçbir şey yerine oturmadı açıkçası.
Burada daha fazla paylaşım yapmak için sabırsızlanıyorum. Bana bu yolculukta eşlik ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.